sonra başladı. Evet, şimdi şöyle gösteriyor. Dur Tut, Elini tutman gerek yok. Ha bırakayım mı? Seslendir. 17 Ağustos 2025. Komşu D blok binamızda yangın çıktı. Hı hı. 40-45 dakikada anca de artık itfaiye evet korktuk Allah Sadece korusun çatık cümlesin görüntü. evet çatı katlarız daha Olur. bile yukarıda şeyler var bak itfaiyeci şeyler indi de çalışanlardan apartmanlarda dur şu aşağı yolu da çekeyim şu da yolun öbür cadde o kadar kalabalık oldu ki her yer Şurada bizim apartmanın içi çok Bak, kaç dakika sürdü Mer Bey bayağıdır 45 ya da bizim aşağıda da var bak şurada da şu ambulans ama neydi itfaiye arabalarını görün dışarı yolun dışında var şurada bahçenin içindeki bilmiyorum zarar ziyan var şu da bir kaçıncı bayağı korktuk Allah'ım sen yardım et havuzun başındakilere bak millet dışarı caddeler falan çok şey oldu ya. Şu an şeylere baksana itfaiye Peş peşe. 7 8 10 tane vardır belki. Aşağı havuzun başında millet. Şurada